Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Arkadaşlar, Türkiye'nin sevilen ve başarılı oyuncusu Fahriye Evcen'den yeni görüntüler geldi. Evcen'in bugünkü doğum gününü evde geçirdiği ve arkadaşları oğlu Karan'la birlikte bu mutlu pozları, neşe saçan fotoğraflarını hemen sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.